Tabii ki de, tabii ki de. Susamlı fikrini Doritos bizden aldı abi. Adamlar geçen geldiler. Peyniri nereden alıyorsunuz diye yarım saat oturduk. Magazin bitene kadar amına koyayım. Vallahi. İnsan yiyecek bunu, insan. Tabii ki sonrasını at dedi. İnsan yiyecek bunu, insan. Susam mı? Ya amına koyayım ben böyle işi. Küçük olacak, insan yiyecek bunu. Sakın ha! Bana bak, susamlı olma fikrini... Susamlı olma fikri. Aman koyayım, doğmamış çocuğa mektup.
Son bir tane geniş.
Küçük, insan yiyecek bunu. Alo. Katiyen. Ya susamlı fikrini Doritos bizden aldı abicim. He. Adam geldi geçen gün, diyor ki Allah aşkına peyniri nereden alıyorsunuz, biz de oradan alalım diyor. Manyak işte, salak. Temiz mi? Temiz mi? Hijyen, hijyen. Hijyen nedir?
Abi bu ne?
Ha. Yay yay. Zamana yay. Temiz mi? Hijyen nedir hijyen? Hijyen, hijyen. Pırıl pırıl.
Abi bu ne?
Abi bu ne? Bu ne? Küçük yap biraz, küçük. İnsan yiyecek bunları. Alo, katiyen. Aa, devam ediyor muydum? Allah kahretsin. Küçük biraz, küçük. İnsan yiyecek bunu. Alo. Katiyen abicim. Susam... <laughs> Küçük biraz, küçük. İnsan yiyecek bunu. Alo. Abicim katiyen. Susamını özellikle bol koyuyorum senin için. Ya Doritos'un adamı peyniri gelip bizden alıyor ya. Sen ne konuşuyorsun? Kaç paket lazım sana? Kaç paket lazım? Kaç paket lazım? Heh. Aman koyayım. Kaç paket lazım?
Hadi arabaya.
Kardeşim bizi reklam etmeyin. Biraz ürünü ön plana çıkarın ya.
Hadi atla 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 çabuk.
Kardeşim bizi reklam etmeyin. <laughs> Neyi bekliyorsun ya?
Hadi arabaya.
Kardeşim bizi reklam etmeyin. Ürünü ön plana çıkarın ya. Ben sizi çekip yayınlıyor muyum?
Hadi arabaya. Hadi çabuk.
Herkesi çekin yayınlayın o zaman. Kardeşim. Hadi amca, hadi amca. Bir arabaya, hadi amca. Hadi amca.
Doktor yaktın bizi vallahi.
He yaktım. Cam kenarına oturmayı biliyorsun ama. Hocam Tem'den gidelim de E5 kapalıdır şimdi.
Evet hemen bakın.
Doktor yaktın bizi.
He yaktım. Ortada oturuyorum ben. Gel sen geç ortaya. Cam kenarı işte ne güzel. Hocam Rami'den geçiyor değil mi?
Doktor yaktın bizi vallahi.
He yaktım. Cam kenarına oturuyorsun ama. Gel ortaya otur desek oturmazsın. Ne gülüyorsunuz lan?
Doktor yaktın bizi.
Yakacak bir şey yok canım. Televizyonların çekmesi kötü oldu. O kısmı yani şu an.
Doktor yaktın bizi.
Merhabalar. Ben sizi hiç tanımıyorum. Ben sizi hiç tanımıyorum. Orada cips yerken hepimizi aldılar. Şimdi bunun şeyini yapmayalım. Sizi tanımıyorum ben. Rami'den geçiyor mu abi? Rami'den geçiyor mu abi? Geçmiyor. Beni niye aldılar? Ben onu anlamıyorum. Ben orada cips yiyordum. Siz ne yaptınız da aldılar sizi? Hayatım bak birbirimizi kandırmayalım. Birbirimizi kandırmayalım lütfen. Trinity, I mean. Hayatım bak birbirimizi kandırmayalım. Birbirimizi kandırmayalım lütfen. Abicim senin bir cipsten bek bici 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 bici. Hayatım bak birbirimizi kandırmayalım. Hepimiz cips yiyen insanız lütfen. Cips yiyen insanlarız. Birbirimize oyun yapmayalım. Senin bir cipsten beklentin nedir? Allah aşkına bana bir desene. Evet. Evet. Tamam. E amına koyayım biz başka bir şey mi söylüyoruz size? Kaç paket lazım sana? Kaç paket hazır? Hoppa <laughs> pardon. Önce telefon. Hayatım bak birbirimizi kandırmayalım lütfen. Hepimiz cips yiyen insanlarız. Evet. Tamam. Ben sana aynı lezzette bir şey yapacağım. Yalnız bak. Ağzımda lokma var, beni konuşturma. Şöyle bir şey söylüyorum sana. Ya çayla o kadar güzel gidiyor ki. He. Geçen annen aradı. Cips yiyor böyle çayla. 5 çay yapıyor ya kadınlar. Ya nasıl zevkli, nasıl zevkli. He. Tamam öbür reklam kuşağında görüşürüz. İpimle kuşağım, sikimle taşağım. Hadi öpüyorum.